Efendim baba.
Ne yaptın Sarp? Yok mu bir gelişme?
Baba gönderdiğin adreste al yanak yoktu. Ama bir şifre bırakmış, onu gördüm, şimdi ona gidiyorum. Merak etme, bitireceğim Yaşar'ı.
Yanına adam aldın mı?
Hayır, tek başıma daha kolay hallederim.
Nasıl biliyorsan öyle yap. Ama yap.
Eyvallah.
Çok acayip ya.
Nedir acayip olan?
Ya hiçbir şey hatırlamıyorsun. İnsan adını bile hatırlamaz mı?
Ya hatırlamıyorum kardeşim. Ben istemez miyim hatırlamak? Kimim, neciyim bilmiyorum.
Ya belki çoluğun çocuğun falan vardır, onu da mı hatırlamıyorsun? Karın falan? Allah Allah ya.
Ya hele kurban olayım bir bardak su getir. Dilim damağım kurudu.
Olur vereyim.
Buldum seni. Alo müdürüm, geldim sayılır.
Ha, sen evladım. Beni çok iyi dinle şimdi.
Dinliyorum müdürüm.
Gökhan. Gökhan'a dikkat et. O benim oğlummuş. Ona bir şey olmasına izin verme sakın.
Nasıl yani, anlamadım.
Duydun sen. Yardımına muhtacım. Git kurtar oğlumu.
Hiç merak etmeyin müdürüm. Oğlunuza bir şey olmayacak. Getireceğim onu size.
Sağ mı sol mu? Sağ ol be kardeşim.
Ölme ne olur ölme.
Lan siktir!
Sarp, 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 Sarp! At silahını.
Yardım et, adam ölecek.
Tabii tabii tamam, at silahını dedim sana.
Bak durum sandığın gibi değil.
Sarp, at silahını.
Adam kötü. İyi değil.
Sarp! İyi olmayan bir kişi var, o da sensin burada. Biliyorsun değil mi? Sıçtım. Ha?
Mert komiserim!
Buyurun benim.
Biziz.
Gelin sesime gelin.
Mert.
At silahını!
Bak.
Sarp Yılmaz. Tutuklusun.
Lan! Lan! Gelin! Kaçıyor! Biriniz adamla kalsın. Siz bu tarafa gidin.
Acil destek ve ambulans istiyorum. Çok acil.
Çık ortaya artık, bitti. Şansını zorlama. Gittikçe batıyorsun. Çıkışın yok lan buradan. Yok! Burada! Ne tarafa gitti?
Bilmiyorum ki, görmedim.
Sen bu tarafa git. Tamam. Yakalayacağız o iti, kaçamayacak. Destek nerede kaldı? Herifi kaçırıyoruz, hadi çabuk olun.
Yaklaştık komiserim. Tam olarak nereye gelelim?
Ömer Ağa sokağına gelin.
Tamam komiserim.
Gel bana Sarp, gel.
O tarafa gitme, polisler birilerinin peşinde. Güvenli değil. Ben de korktum, saklandım.
Tamam.
Çık evine.
Lan! Hayamına koyayım ya!
Dikkat edin.
Durumu nasıl doktor?
Çok kan kaybetmiş, durumu riskli. Hemen hastaneye yetiştirmemiz lazım.
Çabuk o zaman. Çabuk, çabuk! Müdürüm. Müdürüm. Nasıl oldu Mert?
Sarp yaptı müdürüm.
Emin misin?
Kendi gözlerimle gördüm. Silah sesleri duydum. Buraya geldim. Başında bir tek Sarp vardı. Yakalamaya çalıştık ama elimizden kaçırdık. Müdürüm niye bindi içeri?
Ben de anlamadım.
Oğlum. Oğlum. Oh. Serap, Serap, Serap. Niye söylemedin oğlum olduğunu? Niye?
Senin kafa daha gelmedi mi abi yerine? O kadar portakal da yedin.
Ya vallahi hatırlamıyorum. Diyorum belki içerisi bomboştur. Sen bu durumu iyi anlarsın.
Yok anlamadım.
Ya Allah sizden razı olsun. Beni kurtardınız, yardım ediyorsunuz. Çok iyi insanlarsınız.
Edeceğiz tabii abi, ayıp ediyorsun.
Afiyet olsun Coşkun.
Abi ne oldu? Sen iyi değilsin.
Dur şimdi Barış. Bak beni iyi dinle. Celal seni öldürmeye çalışıyordu. Celal'in elinden ben kurtardım seni. Duydun mu?
Celal kim?
Sikeceğim ızdırabını Coşkun!
Tamam abi.
Bak lan şu fotoğrafa. İyi bak. Hiç hikaye anlatma bana Coşkun. Öteceksin. Bana kardeşim Umut'u vereceksin yoksa senin için iyi olmaz. Bırak bilmiyorum ayaklarını.
Oğlum Allah sizi bağışlasın. Bana yardım ediyorsunuz, kurtardınız. Ama Celal dediğin adam kimdir? Sen kimsin? Bu fotoğraftaki çocuk kimdir? Vallahi hatırlamıyorum ya. Ben istemez miyim? Neciyim, kimim? Hatırlamak istiyorum ya.
Devam edeceğiz tak takçı. Barış gel.
Abi vallahi ben de çok test ettim ama yok yani kafası yerine gelmiyor.
Ya benim biraz başım kötü oldu, midem bulanıyor.
Abi bu arada bu çok oluyor abi. Arada bir kustu falan. Ne yapsak hastaneye mi götürsek?
Hastane falan olmaz. Gelsene biraz konuşalım.
Ne oldu abi, ne arıyorsun? Abi o ne ya?
Başım büyük belada oğlum. Polis peşimde adam vurmaktan.
Adam mı vurdun abi sen?
Hayır ben vurmadım, üstüme kaldı. Temizlemem lazım.
Abi kaçalım gidelim o zaman. Ne yapıyoruz burada?
Yok güvenli evdeyiz. Polis bulamaz burayı. Yaşar'ı bulmam lazım. Yoksa hapse düşeceğim, uğruna savaştım, her şey yalan olacak.
Abi benim yapabileceğim bir şey var mı?
Var. Bir an olsun bile gözünü Coşkun'un üstünden ayırmayacaksın. Şu an en önemli şey o.
Tamam abi.
Git bak bakayım yalnız kalmasın. Barış benim çıkmam lazım. Aklı başına gelince ara.
Tamam abi.
He, annemle Eylem ararsa da uydur bir şeyler. Neyle uğraştığımızı bilmesinler.
Tamam.
Coşkun. Alacağım Umut'u senden, alacağım.
Müdürüm kusura bakmayın yetişemedim. Nasıl oldu Gökhan? İyileşecek mi oğlunuz?
İyi değil, kritik. Çok kan kaybetmiş. Sen mi yaptın Sarp?
Hayır müdürüm.
Öyle diyorlar. Mert görmüş.
O çakal ne gördüğünün farkında değil. Yaşar vurdu Gökhan'ı. Ben kurtarmaya çalıştım ama yetişemedim. Size verdiğim sözü tutamadım müdürüm, kusura bakmayın. Yaşar'ı yaraladım ama elimden kaçtı puşt. Yakalayamadım onu.
Yaşar demek.
Evet müdürüm.
O herif cezasız kalmayacak.
O herifi bulup size getireceğim.
Ortalarda dolaşma, polis peşinde. Güvenli evde saklanabilirsin.
Müdürüm bu suç üstüme kalır da tutuklanırsam polis kimliğim ortaya çıkar mı?
Çıkabilir. İfşa edilmezsin ama dikkatli bir göz polis olduğunu anlayabilir.
O zaman saklanamam, duramam müdürüm. Celal'in adamı yanınıza çıkmadı mı? Benim o Yaşar'ı bulmam lazım. Ulan Yaşar! Ulan Yaşar!